Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismihi subhanahu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Selamullahi ve rahmetuhu ve berekatuhu aleykuma ve ala ihvanikuma ma damel melevan ve taaqabel asran ve ma damel kameran ve istakbelel ferqadan. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi kulle ma ihtelefel melevan ve taaqabel asran ve kerrerel cedidan ve istakbelel ferqadan ve belliğ ruhahu ve ervaha ehli beytihi minnet tehiyyeti vesselam varham ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kethiren kethiren ila yevmil haşri vel karar veğfir lena varhamna veltuf bina ya ilahana bikulli salatin minha. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketleri gece ve gündüz devam ettikçe, sabah ve akşam geldikçe, ay ve güneş döndükçe, Ferkadan denilen iki yıldız doğdukça ikinize ve kardeşlerinize olsun. Allah'ım gece ile gündüzün yer değiştirmesinde, her akşamın ardından sabahın gelmesinde, gece ve gündüzün her tekrarında ve iki kutup yıldızı birbirini her karşıladığında Efendimiz Muhammed'e ve onun nesline salat eyle. Bizden onun ruhuna ve ehli beytinin ruhlarına hediyeler ve selam ulaştır. Ona ve ehli beytine haşir günü gelinceye ve cennete girinceye kadar pek çok rahmet ve bereket ihsan eyle. Amin. Bu salavattan her biri hürmetine ey ilahımız bizi bağışla, bize merhamet et, bize lütfunla ihsanda bulun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ihfazna min cemii a'daina, min beyni eydina ve min halfina ve an eymanina ve an şemailina ebeden ma ebqaytena ve ihfaz dinena bima hafizte bihi kitabek. Bima hafizte bihi kitabekel azizillezî la ye'tihil batilu min beyni yedeyhi ve la min halfihi tenzilun min hakimin hamid. Allah'ım bizi hayatta bıraktığın müddetçe ömrümüzdeki, arkamızdaki, sağımızdaki, solumuzdaki bütün düşmanlarımızdan ebediyen muhafaza eyle.
Ona önünden de ardından da batıl gelemez. O hikmet sahibi çok övülen Allah'tan indirilmiştir diye tavsif ettiğin yüce kitabını muhafaza ettiğin şekilde bizim dinimizi de koru, müminleri muvaffak ve muzaffer eyle ya Rabbi. Allahümme ahfazna min cemii a'daina bima hafizte bihi zikre haythu kulte inna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Allah'ım, Kur'an'ı kesinlikle biz indirdik, elbette onu yine biz muhafaza edeceğiz buyurduğun, zikri koruduğun şekilde bizi de bütün düşmanlarımızdan muhafaza eyle. Allahümme ahfazna min cemii a'daina bima hafizte bihi semâ'a haythu kulte ve hifzan min kulli şeytanin marid. Allah'ım, ve semayı itaat dışına çıkan her şeytandan koruduk buyurduğun, gökyüzünü muhafaza ettiğin şekilde bizi de, şu memleketimizi de, bütün ehli imanı da, Kur'an'ın halis şakirtlerini de düşmanlarımızdan koru ya Rabbi. Allahümme ahfazna min cemii a'daina bima hafizte bihi abdekellezî fehhemte ve sahharte lehu şeyatîni thumme kultu ve kunna lehum hafizîn. Allah'ım, anlayış verdiğin, şeytanları kendisine boyun eğdirerek biz onları gözetim altında tutuyorduk buyurduğun kulunu Hz. Süleyman Aleyhisselam'ı koruduğun şekilde bizi de ve bütün mümin kardeşlerimizi de Kur'an'ın halis talebelerini de bütün düşmanlarımızdan koru ya Rabbi. Kur'an'ın hakikatli tefsiri bu asra ve bu zamana göre tam ve manevi şifa vesilesi olan Kur'an tefsirlerindeki Kur'an'ın gizli mucizelerini anlamayı nasip eyle. Amin. Ve anladığımızı da diğer din kardeşlerimize anlatacak hale gelmeyi bizi lütfunla muvaffak buyur. Ya Ferd, Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Hakem, Ya Adl, Ya Kuddus, Ya Alim. Amin. Ey arz ve semanın kayyumu olan Allah'ım! Seni ve senin bütün masnuatını ve mahlukatını şahit tutarak ilan ederiz ki, sen kendisinden başka hiçbir hak mabud bulunmayan Allah'sın Celle Celaluhu.
Sen birsin, şerikin yoktur. Günahlarımızın affı için sana dönüyor ve istiğfar ediyoruz. Alemlere rahmet olarak gönderdiğin Muhammed'in aleyhissalatü vesselam, senin kulun ve Resulün olduğuna ve en son peygamber olduğuna şehadet ediyoruz. Allah'ım, onun hürmetine nasıl münasip ve senin rahmetine nasıl layıksa, ona ve bütün al ve ashabına öylece salat ve selamet. Amin. Allah'ım, alnımız terlemeye başladığı, iniltimiz arttığı, dostlarımız bize ağladığı ve hekimler bizden ümidini kestiği vakit sen bize merhamet eyle. Allah'ım, toprak bizi örttüğü, dostlarımız bize veda ettiği, nimetler bizden uzaklaştığı ve ruh bu tenden ayrıldığı vakit sen bize merhamet eyle. Allah'ım, ismimiz unutulduğunda, cismimiz toprağa karıştığında, kabrimiz kaybolduğunda ve adımız anılmaz olduğunda sen bize merhamet eyle. Allah'ım, bütün sırların ortaya döküldüğü, içtekilerin açıklandığı ve hesap defterlerinin dağıtıldığı ve terazilerin kurulduğu gün sen bize merhamet eyle. Ya Hayyu Ya Kayyum, ey Rahman ve Rahim olan Allah'ım, ancak senin sonsuz merhametine sığınırız. Amin. Evet, Rabbimize hadsiz şükür olsun. Bir kez daha beraberiz. Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler olsun. Bizi bir kez daha buluşturdu. Sevgili dostlar, Yad-ı Cemil'de ve Dost TV'de, Dost FM'de beraberliğimiz başladı. Yaşadığımız, geçtiğimiz hafta içerisinde alem-i İslam'da yıllardır meydana gelen musibetlerden bir kısmı bizim memleketimize de meydana geldi. Ve memleketimizin bir güzide yerinde Cenab-ı Hakk'ın bir icraatını görmüş olduk. Kainattaki her insanın bu dünyaya geldikten sonra bir şekilde bir sebeple bu dünyadan göçmesi nasıl oluyorsa, bir sebeple gitmesi nasıl oluyorsa o sebeplerden bir tanesini ve mazlumen bir anlamda ahiret şehidi olabilecek ehli iman için bir müjde ile o noktada bazı ehli imandan bazı insanların, birçok insanın bu noktada Cenab-ı Hakk'ın Mümit isminin tecellisiyle ahiret alemine göçtüğüne şahit olduk.
<clears throat> Şüphesiz yeryüzünde yaşayan her canlının tadacağı bir gerçektir, hakikattir bu. Kullu nefsin zâikatul mevt hakikatınca her nefis ölümü tadacaktır. Kullu şeyin halikun illa veçhe, her şey helak olacaktır. Ancak Rabbimizin esma ve sıfatına bakan veçhesi başka. Bu vecih olmadan esma ve sıfata bakan vecihi hariç her şey helak olacaktır ve her şey ölecektir. Er veya geç, evvel veya sonra ölecektir. O açıdan yeryüzünde şu anda 150 yaşında olan hiçbir insan yoktur. Hatta 120 yaşında olan da olmadığı söylenir. Demek ki ortalama olarak 60-70 sene veya 80 sene ömür yaşıyor insanlar ve ebedi bir aleme gitmek için bir sebeple bu dünyadan göçüyorlar. Bu vesileyle vefat eden bütün ehli iman kardeşlerine bir Fatiha inşallah okuyacağız. Arkadaşlarımız bir Fatiha hazırlayacaklar. Bu programda hem dile getirmiş olalım. Bir de bununla beraber Dost TV'nin, televizyonumuzun ve radyomuzun genel yayın yönetmeni Hacer Hanım'ın babası ve yine hac hizmetleri koordinatörümüz Muhammed Özdemir'in kayınpederi de bugün rahmeti Rahman'a kavuştu. Hem onun içinde hem de bütün ehli iman vefat etmiş olan bütün ehli iman için ve yaşayanlara da yaralı olan kardeşlerimize de acil şifalar dilemek için onların da ruhlarına inşallah ve ruhaniyetlerine Cenab-ı Hakk'ın en güzel kelamından en güzel bir ikramla, bir hediyeyle onları inşallah onlara vasıl olacak bir hediyeyi gönderelim inşallah. Evet, Cenab-ı Hak onlara yapabileceğimiz en güzel ikramlardan birisi de budur. Biz Allah'a sonsuz şükür ehli imanız ve Allah'a iman etmişiz. Peygamberine, meleklerine, kitabına iman etmişiz. Ahirete iman etmişiz.
Kaza ve kadere iman etmişiz. Bunun için işin maddi boyutu, yani maddi sebepleri, bu işe vesile olanlara zaten yetkili olan insanlar mutlak surette bunun peşine gideceğine olan inancımız da tamdır. Bununla beraber işin manevi boyutunda bizi teselli edecek olan hususları düşünmekte fayda var. Madem ki Müslümanız, madem ki kitaba iman etmişiz, madem ki kitabımızda Cenab-ı Hak buyuruyor ki مَا أَصَابَكَ مِنْ حَسَنَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ وَمَا أَصَابَكَ مِنْ سَيَّةٍ فَمِنْ نَفْسِكَ. Size her ne hasene isabet ederse, her ne iyilik gelirse bu Allah'tandır. Her ne seyye, kötülük isabet ederse bu da nefsinizin kusuru sebebiyledir. Demek başımıza gelen hadiseler evvela nefsimizin kusuru sebebiyledir. Sonra gerek bu nefsi kusur, gerek içtimai kusur, gerek bireysel kusurlar, gerek sosyal anlamdaki kusurlar yüzünden geliyor. Bunun eğer varsa maddi bir kusuru zaten bunlar gerekli şekilde peşinden gideceğine olan inancımız tamdır. Ama biz ehli iman olduğumuzdan ötürü inşallah Cenab-ı Hakk'ın bir insana verebileceği en büyük hediye hidayettir. Hediye-i hidayet olan Kur'an'dır. Kur'an'ın hakikatıdır. Kur'an'a iman ettiğimiz için, Allah'a iman ettiğimiz için başımıza gelen her hadisede kader-i ilahinin izini, özünü, yüzünü görmemiz gerekiyor. Çünkü zaten Allah'a iman beraberinde melekleri imanı getirir. O da beraberinde kitaplara imanı, o da peygamberlere imanı, neticede ahirete imanı ve neticede de kaza ve kadere imanı getirir. Bütün iman esasları içerisinde insanın dünyaya geldikten sonra öğrenmesi gereken en büyük iki büyük farz vardır. Birisi amentu billahidir, ikincisi ve bil yevmil ahirdir. Allah'a ve ahiret gününe iman etmek bir müminin dünyasında en mühim, en büyük farzlardandır. Hatta gayri müslim de olsa bütün insanların ve bütün cinlerin en büyük üstündeki farz bu iki noktadır. Birisi Allah'a iman, ikincisi ahirete imandır. Allah'a iman ve ahirete iman bütün iman esaslarının, İslam esaslarının iki temel rüknüdür. Bu iki temel esas üzerine diğerleri bina edilir. Eğer bu ikisinde arıza varsa, bu ikisinde problem varsa diğerlerini istediğiniz kadar işleyin, tesir etmez. Bizim problemimiz esasında Allah'a imanda sıkıntımız var. Çünkü sadece bir Allah var deyip mülkünü sebeplere taksim ediyoruz ve kendi kafamızdan, kendi kafa fenerimizle bir takım tedbirler almaya kalkıyoruz. Oysa Cenab-ı Hak kendisine hakkıyla şirke girmeden iman etmemizi emrediyor.
Bir insan, bütün insanlar bu dünyaya geldikten sonra iki şeyle mükelleftir. Birincisi hem kendisi hem kainatta bütün yaratılan ne varsa hepsi bir sanat eseridir. Hepsi mükemmel bir sanattır ve bu sanatlara bakıp o sani hakiki bulup iman etmekle mükellefiz. Bunun akabinde o sanatın içerisindeki nimeti görüp, o sanatın nimetiyet cihetini görüp mün'im-i hakikiyi, hakiki nimet sahibini bulup ibadet etmekle mükellef olduğumuzu hatırlamakta fayda var. İşte bu musibetler Cenab-ı Hakk'ın bizim üzerimizdeki celali tecellisinin bir gereğidir. Dolayısıyla insan şu noktada düşünmesi lazım ki gerçekten bunlar niçin başımıza geliyor? Evvela şunu hatırlayalım ki Peygamber aleyhissalatu vesselamın başımıza gelen hadiselerdeki takındığı tavrı hatırlamakta fayda var. Kendi çocuğu vefat ettiğinde bile mübarek gözlerinden yaşlar akıyor ve bu yaşların da şefkatten ileri geldiğini söylüyor. Hiç kimse diyemez ki bugün meydana gelen hadiselerde biz çok soğukkanlı olalım. Bu biraz zor. Gerçekten zor. Çünkü bütün memleketi, bütün alem İslam'ı sıkıntıya sokuyor. Burada böyle olduğu gibi yanı başımızdaki komşularımızda, uzak doğuda, yakın doğuda, Afrika'da, kuzeyde, güneyde her tarafta insanlar bir şekilde gerekçeli gerekçesiz bu dünyadan gönderiliyor. Dolayısıyla bu noktada çok umumi, genel bir musibetin olduğunu kabul edelim. İşte bu musibetin sebepleri üzerine düşünmemiz gerekiyor. Onun için musibet nedir? Nasıl bu musibetten kurtulabiliriz? Bunu inşallah bir nebze anlamaya çalışalım. Ve bu musibetle ilgili evvela musibeti tarif edelim. Kur'an hakikatlerinden bir bahisi sizinle inşallah paylaşalım. Onun akabinde onun üzerine konuşmaya devam edelim. Sizlerden gelecek dua mesajlarını da inşallah burada beraber zikredeceğiz. Evet, peki musibet nedir? Asıl musibet nedir ve muzır musibet nedir? Şimdi asıl musibet ve muzır musibet dine gelen musibettir. Musibeti diniyeden her vakit dergâh-ı ilahiye iltica edip feryat etmek gerektir. Lemalar isimli eserin 5. nüktesinde bu hususu böyle söyler Bediüzzaman Hazretleri. Demek asıl musibet ve muzır musibet dine gelen musibettir. Musibeti diniyeden her vakit dergâh-ı ilahiyeye iltica edip feryat etmek gerektir.
Peki nedir dini musibetler diye düşündüğümüzde dini musibet olarak karşımıza çıkan gerek ferdi dini musibetler gerek içtimai, sosyal dini musibet diye ikiye ayrılır. Hadis-i şeriflerde geçtiği şekliyle ferdi musibet yani bireysel musibetler, bireysel dini musibetler başta günah işlemekle dine sonradan sokulan bid'atlara taraftar olmaktır. Toplumsal dini musibet ise yani içtimai anlamdaki dini musibet ise hilekar idarecilerin, salih olmayan alimlerin, cahil mürşitlerin ve haddini aşmış zenginlerin çoğalmasıdır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 1400 küsur sene önce bu noktayı haber verirken o gaybaşina gözüyle Cenab-ı Hakk'ın ona verdiği o ilimle bu hakikati bugün görmüş gibi ifade etmiştir. İşte bir anlamdaki esas en büyük musibet dini musibettir, asıl musibet ve muzır musibet dini musibettir. Musibeti diniyeden her vakit dergah-ı ilahiyeye iltica edip feryat etmek gerektir. Esasında feryadımızı dini musibetten yapmamız lazım. Demek dini musibet zor bir musibettir. Demek muzır bir musibettir. Demek feryat edilecek, ahiretimizi sıkıntıya sokacak bir musibettir. Demek dini musibet gerek ferdi, bireysel dini musibet, gerek toplumsal dini musibet bu anlamda ahiretimize büyük sıkıntı verecek, dünyamızı heder edecek bir noktada olduğunu bilmemiz gerekiyor. Eğer bunu anlayamıyorsak demek bir problem vardır. İşte bir insanın günah işlemesi, bir insanın dinimizin akaidinde ve ilmi halinde ya da amelinde olmayan bir hususa taraftar olması, yeni icatlara dine sonradan sokulan, dini bozan hususlara taraftar olması aslında asıl musibeti ve dini musibettir ve muzır musibettir. Esas musibet budur. Fakat yine dini musibetin toplumsal anlamdaki ifadesi tekrarla bu konuyu kapatıp dünyevi musibete geçelim istiyorum. Toplumsal alandaki dini musibetin hadis-i şeriflerde geçtiği şekilde oradan çıkardığımız sonuçla dini musibetin toplumsal ölçekteki ifadesi ise hilekar idarecinin hilekar olması, alimlerin salih olmaması, alimdir fakat namaz kılmıyor da Kur'an'ı küçümsüyor, mürşittir, Meşayihtir fakat dinden bir haberdir, cahildir. Yine zengindir, fakirken Allah'a çok yakındır ama Allah onu zengin ettikten sonra dinden uzaklaşmış, haddini aşmış, şımarık zenginler sınıfına girmiştir. Bütün bunlar hadis-i şeriflerde geçen, Kur'an-ı Kerim'in zımnen, işareten, hadisin açıkça işaret ettiği dini musibetin toplumsal ölçekteki ifadesidir. Cenab-ı Hak bunlardan bizi muhafaza etsin inşallah. Bunun mukabilinde nasıl kalkacak bunlar? Bu dini musibetin toplumsal ölçekteki bu dört grup insana karşı Cenab-ı Hak'tan ulema-i amirini istiyoruz. İlmiyle amil alimleri istiyoruz Rabbimizin dergahından. Ümera-i adilini istiyoruz. Cenab-ı Hakk'ın dergahından adil emirleri istiyoruz. Yine meşayih-i salihini istiyoruz. Cenab-ı Hakk'ın dergahından ilmiyle amil olan ve gerçekten salih olan mürşitleri istiyoruz Rabbimiz dergahından. Agniya-i şakirini istiyoruz. Rabbimizin dergahından şükreden zenginleri istiyoruz. Bu dört grup insanın da Rabbimizin dergahından bir an önce göndermesini ve aleme kendi katından bir tedbirle nizamat vermesini onun rahmetinden istirham ediyoruz ve intizar ediyoruz. Duamız da budur. Esas konumuz bu değil. Buna bir giriş yaptıktan sonra esas bugün işleyeceğimiz konu olan dünyevi musibet üzerine duralım istiyorum. Evet. Fakat dini olmayan musibetler hakikat noktasında musibet değildirler. Bu musibeti ikiye ayırdık ya, dini musibet, dini olmayan musibet. Yani dini musibet, dini musibet. Ya da manevi musibet, maddi musibet. Bunlar farklı isimlendirilebilir. Ama neticede bir şeyi ifade ediyor. İşte burada dini musibet dediğimizi tarif ettik. Bunun dışında kalan her şey dünyevi musibettir. Dini musibet cemal içinde celaldir. Dünyevi musibet celal içinde cemaldir. Dini musibette feryat edip figan etmek gerekiyor. Hemen dergah ile kaçmak gerekiyor. Dünyevi musibette onun faydasını ve karını düşünerek onda o musibetin üstünden kalkması için acele etmemek gerekiyor. Ama beşer olduğumuzdan, zayıf olduğumuzdan, kusurlu olduğumuzdan, takatımızın yetmediğinden başımıza gelen dünyevi musibetlerin de üstümüzden kalkması için Rabbimize dua ediyoruz. İşte Kur'an hakikatlerinde geçen bu hususu tekrar hatırlamakta fayda var. Bakın, dini musibeti tarif ettikten sonra dünyevi musibette, dini musibetin en büyüğü Netice itibariyle cehenneme gitmektir. Dünyevi musibetin en büyüğü ölümdür. Ölüme varıncaya kadar ki bütün dünyevi musibetler, bütün maddi musibetler, bütün dini olmayan musibetler hepsi mümin için kârdır. İşte dini olmayan musibetler hakikat noktasında musibet değildirler. Bunlar Kur'an hakikatlerinde 9 şekilde geçiyor. Onu size paylaşmak istiyorum. Mesela hemen hızlıca söyleyeyim, sonra araya geçeceğiz. Devam edelim inşallah. Bir tanesi ihtar-ı Rahmanidir. İkincisi ilahi birer ihtar, birer ikazdır. Üçüncüsü kefaret-ü zunuptur. Dördüncüsü huzur vermek içindir. Beşincisi iltifat-ı Rabbanidir. Altıncısı tathirdir. Yedincisi lütfu ilahidir. Sekizincisi bir nevi nimeti ilahiyedir. Dokuzuncusu tezyid-i derecattır. Dini olmayan musibetler Kur'an hakikatlerinde toparlayabildiğim kadarıyla ekleyecek olan varsa da bize yazabilir. Bu 9 maddede dini olmayan musibetlerin, yani dünyevi musibetlerin bu 9 şekilde müminlerin faydasına olduğunu Kur'an'ın ihbari gaybıyla, işari remziyle bize haber veriyor. Demek mümin için aslında başına gelen ölüme varıncaya kadar ki ölüm nihayetindeki en büyük dini musibet, dünyevi musibettir. Buna varıncaya kadar bu maddi musibetlerde her halükarda ehli imanın faydasına olan bir husustur. Evet. Bu maddeleri incelememiz lazım ama herhalde bir ara vereceğiz. Aradan sonra inşallah bu konuya devam etmeye gayret göstereceğiz. Bu arada bize gelen mesajlarınızı, dualarınızı inşallah paylaşacağız. Programımızın 3. bölümünde de başta memleketimizin Manisa'da, Soma'da vefat eden ve bir elim bir hadise, kaza içerisinde inşallah ehli iman olan kardeşlerimizin, yani bütün ehli imanın, bütün Müslüman bir memleketin Müslümanlara bir müjde olarak Cenab-ı Hak bu tarz musibetlerde, yani göçük altında kalma da manevi anlamdaki şehadete vesile olacağını umut ederek ve dua ederek ve inşallah da ehli iman olan kardeşlerimizin de daha güzel, daha iyi bir beşaretle, müjde ile Cenab-ı Hakk'ın onları yanına aldığına olan inancımızda tazelemiş olur ve bu vesileyle dua etmiş oluruz.